Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Gündem haberiyle karşınızdayız. Sevilen oyuncumuz Ayca Ayşin Turan'ın adı bir süredir Umut Evirgen ile anılıyor. Geçtiğimiz gün Etiler'de görüntülenen oyuncu aşk haberlerini yalanladı. Bunca acı varken bunları konuşmak çok saçma. Gerçekten hayatımda kimse yok. Olsa saklamam zaten. Açıklamasını yapmış ve yalanlamış. Bizler de onun resimleriyle devam ediyoruz. Güzel oyuncunun birbirinden muhteşem resimlerini video halinde sizlerle paylaştık. Umarım beğendiniz.